Bir dakika.
Abla diyor ki
Bodrum mu Çeşme mi?
Tamam takıyoruz.
Cevabı sen ver. Arkadaşlar bayramı Bodrum'da geçirmeye gidiyoruz. İndiğimiz zaman görüşürüz.
And I know, I know, I know, I know, I
Evet arkadaşlar, Bodrum'a geldik İrem'le. Şimdi odamıza giriş yaptık. Ben direkt size odayı gezdirerek başlatmak istiyorum. Şöyle. İç mimarımız odamızı tanıtıyor.
Sağ tarafta
Öncelikle şu an biz şunu söyleyeyim. Türkbükü'ndeyiz. Türkbükü Hilton Otel'deyiz. Hemen girince şurada.
banyo.
Burası banyomuz. Şöyle göstereyim.
Dilan, diğer mücevherlerini kasaya koymak istersen hemen.
Dolapları hemen yerleştirelim. <laughs> Teşekkürler aşkım, üstümde takacağım. Burada şöyle bir televizyon var ama sanırım onu hiç açmayız. Evet, her şey dahil konseptin <laughs> faydaları.
Evet, minibarda da bira var zaten.
Ne var? Sadece bir şey mi?
Bira var, soda var, kola var.
Hmm, tatmin etmedi. Ayrı ayrı yatacağız bu şekilde kişisel olarak. Şurada küçük bir oturma odamız var. Küçük oturma odamız ve burada şöyle bir minik bir masa koymuşlar ve burada da minik balkonumuz var. Tam cennet koyuna bakıyor odamız. Şurada şöyle sabahları kahve içeriz İrem'le. Şöyle göstereyim. İrem, şu aşağıdaki plaj bizim plaj mı yani? Buranın plajı mı? Çok güzelmiş bak, kumsalı. Sakin de. İneriz oraya. Şu tarafı göremiyorum. Burada bura artık şeyde kalıyor, kör noktada. Ama manzaramız güzel şöyle şu açı.
Hadi gel aşağı inelim.
Evet, şimdi öğle yemeği saati devam ediyor hala. İki buçuğa kadar öğle yemeği varmış arkadaşlar. Biz de kahvaltı bile etmediğimiz için çok açız. Hemen üstümüzü değiştirip kahvaltı, şey, öğle yemeğine ineceğiz yani. Bir şeyler yedikten sonra da zaten doğruca denize, beach'e, havuza, bir yerlere direkt kendimizi suya atacağız. Odamıza böyle ikramlar bırakmışlar. Şimdi yemekten gelince gördük. Şimdi, şimdi denize gidiyoruz. İrem hemen bir taksi çağırıyor.
Merhaba, taksiniz var mı?
Şimdi böyle bayağı renkli ve çeşitli şeyler var. Size de çekmek istedim çünkü çok güzel ve seçemiyoruz. Şöyle göstereyim hemen. Bakın. Şimdi renklere göre ayırmışlar aslında. Burası pasteller, şöyle turuncular. Tam böyle Türkbükü e, sahilde mi diyeyim size? Aynen yani dışarı çıkınca da gösteririm zaten. Bellazur direkt göreceksiniz. İrem şu an tarıyor, arıyor, tarıyor. Lilalar. Ben size şimdi en çok beğendiğim elbiseyi göstereceğim. İşte bu. Bu. O kadar güzel ki. Çok güzel bir elbise. Arkası da böyle.
Şimdi her şeyi taradım. Bir şeyleri denemeye başlayabiliriz.
Evet. Ne hoşuna gitti en çok? Benim gördüğümün şey mor rengi.
Bu şeyini almış.
Hala gidemedik denize. Bakın ne aldık. Böyle el yapımı harika, çok güzel bir hasır çanta bulduk. Yine bu işte Türkbükü'ndeki şey üzerindeyiz, sahil üzerindeyiz. Ve böyle dev saplı. Çok güzel. Bakayım şimdi İrem başka bir şeyler bakıyor. Hasır şapka bakıyor. Yok mu?
Yok.
Yok mu? Ne oldu, adam ne dedi?
Adam dedi ki şu ne kadar dedim. elli beş lira dedi, tamam mı? Sonra dedi ki ay yok emin değilim şuna bakayım dedi. Ben de güldüm, dedim ki elli beş de elli beştir ya dedim. Yapmayalım elli beş gibi, hani espri gibi yap.
Evet.
Ay ben elli beş olsa elli beş derim. Sana mı yalan söylüyorum?
Trip attı. Ciddiye aldı.
Dedim ki niye? Ne diyorsunuz beyefendi ya dedim, şaka yapıyorum. Ay ablacığım ben de.
Boş ver İrem, buradaki insanlara şey yapma sen.
Ay ben seni tersleyecek olsam gülerek mi terslerim ya?
İrem'in de elbisesini yeni aldı arkadaşlar. Benden söylemesi. Şu beyaz. O butikten aldık işte az önceki Bellazur'dan. Arkası da şöyle göstereyim. Magazin gibi çekiyorum. Öğrenci kabul etmiyoruz.
Abi üniversiteliyiz. Dalgasız denizde herkes kaptan.
Ben iyi bir kaptanımdır bu arada. Ama istiyorsan seni şöyle bir sallayabilirim.
Ay bir panik yapacağım, beni gelme.
<laughs> Ramiz'i almadık herhalde.
Şu an fark ettim yalnız var ya.
Arkadaşlar şimdi Maçakızı'na doğru gidiyoruz. Ve hatta geldik. Çok yakındı yani zaten. Hop geldik.
Bu da benim zaafım.
And I know, I know, I know, I know, I and I know, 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 and I know, I know, I know, I know, I and I know, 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 I know.
I know, I know, I know, I know, I know, I know. Ain't no sunshine when she.
Herkese merhabalar. Arkadaşlar herkese merhaba. Neler gelmedi başıma, neler neler neler. Az önce aşağıda İrem'le denize girmiştik. Orada çok müzik sesi olduğu için kamerayı açmak istemedim. Hani hem sesim duyulmuyor hem de telif giriyor müzik çalınca diye. Şimdi yukarıda böyle bir kafeteryası gibi bir yeri var. Oraya geldik. Biraz soğuk böyle limonata içtik. Ondan sonra oturuyoruz. Saat şöyle bir beş altı suları şu anda. Odaya gidip duş alacağız. Sonra da yemeğe çıkacağız. Ama ben önce size başıma gelen badireleri anlatmak istiyorum. Ee, bildiğiniz gibi en son akşam böyle dışarı çıkmıştık işte. Balıkçıya gitmiştik. Gayet güzel eğleniyorduk, yemek yiyorduk falan filan bilmem ne derken. Orada biraz böyle alkol alınca vesaire sonra çıkıp e, deniz kenarında bir yerde yürürken ben orada bir oturayım bir şey yapayım falan demişim salak salak, bilmiyorum ne yapmışım ama telefonumu şeye düşürmüşüm, suya, yani denize düştü ve aldığımda her şey için çok geçti tabii ki, çoktan bozuldu. Kurutmaya falan çalıştık ama çalışmıyor ve çok üzüldüm çünkü daha Şubat ayında yani telefonumu yenilemiştim. Çok üzgünüm yani o yüzden. <laughs> İstanbul'a döndüğümde önce bir tamir ettirmeye çalışacağım. Eğer olmazsa da yani dudağım uçukladı stresten, görebiliyor musunuz? Kendime o kadar kızdım ki hani ve yani kendimi çok sorumsuz hissettim. Çok yani bu kadar niye dağıtıyorum işte. Kızdım yani kendime. Kızdım yani, çok kızdım, hala kızgınım. Görebiliyorsunuzdur <laughs> halimden de. Ama sorun yok. İnsan hatalarından ders çıkartır, daha dikkatli olur. O yüzden ben de hani öyle olmaya çalışacağım yani. Bunu kendime dikte ediyorum. Ha, her neyse biz önümüze bakalım. Sonuçta şu anda üç günümüz daha var. İşte İrem gidecek zaten İstanbul'a döndükten sonra hemen bir günde öyle geçireceğiz ve kardeşim gidiyor. O yüzden hani birlikte olduğumuz bu zamanları böyle canımı çok sıkmayarak daha bilinçli, daha kontrollü, daha mutlu ve keyifli şekilde zaman geçirmeye çalışarak e, ilerleteceğim ve e, vlogu da çekmeye haliyle ara vermiştim böyle bir. Şimdi bugün tekrar işte açtık kamerayı, devam edelim dedim. Zuma'ya gideceğiz akşam. Zuma benim eski iş yerim. Belki bilenleriniz olacaktır. Üniversite zamanımda e, Zuma'da çalışmıştım ben. Telefonum da olmadığı için İrem'in Instagram'ından oradaki benim müdürlerden birine yazdım. Bakalım görecek mi yani. Bir de bugün cumartesi zor yer yaparız orada. Çok kalabalıktır ama en azından dedik hani böyle Yalıkavak Marina'ya bir gidelim. E, marinada yürüyelim, böyle işte dondurma yiyelim. E, olursa da işte Zuma'ya gidip yemeğimizi yiyelim dedik. Saçım başım ne kadar dağıldı. İroş da burada.
Küçük İroş. Küçük İroş bana arada bir telefonunu veriyor ve ben de Instagram'a giriyorum.
Yana biraz dedikodu kanalı sağlığı.
Yani kendi Instagram'ıma da giremiyorum zaten de şifremi unutmuşum. Şimdi bir bilgisayardan bakacağım.
Ama dedikodu sayfaları olsun.
İrem'in İrem'in Instagram hesabından aynen biraz şöyle bir keşfete bir bakıyorum. Bir stalk yapıyorum.
Gel şimdi sana bir şey göstereceğim.
Göster bakayım. Kapatmalı mıyım? Ha, tamam. <laughs> Kapattım arkadaşlar. Evet, şimdi odaya geldik. Biz yokken de odamızı temizlemişler ve tatilde bence bu his çok güzel oluyor. Böyle gelince toplanmış yataklar falan. Hani ortalık bir silinmiş, süpürülmüş. Ben çok seviyorum şeyde odaya girince her seferinde sanki yeniden gelmişsin gibi oluyor. Hemen hızlıca hazırlanacağız, makyajımızı yapacağız ve Yalıkavak'a doğru gideceğiz işte. Şöyle neler giyeceğimi göstereyim size. Gözükmüyor belki ama beyaz bir pantolon var burada. Trendyol'dan almıştım bunu. Hiç giymedim. Biraz kırışmış tabii ama üstümde belli olmaz. Bir de böyle bir bluzum var. Bunu da böyle bir butikten almıştım hiç. Markası falan bile yazmıyor doğru düzgün. Evde denedim bunları. Bilerek bu sefer şey yaptım. Evde böyle mesela işte atıyorum dört gün geliyorum. Bir akşam bunu giyerim, bir akşam bunu giyerim. Altına ayakkabısından tut işte takacağım takıya kadar her şeyi önceden kombinleyip koydum geldim. Ve o kadar güzel oldu ki hani valizim sadece on kiloydu. Ne fazla ne eksik, böyle çok kullanışlı bir valiz yapmışım. İlk defa stratejiyi çözdüm. Ay uçağım, uçuğum ne kötü duruyor, ne fena duruyor. Beni artık böyle tanıyanlar gerçekten biliyor değil mi? Hani farkındasınız dudağım ne kadar uçukluyor. Birazcık stres olayım, bir şeye üzüleyim. Direkt dudağım uçukluyor ya. Direkt, direkt ama. İnanılmaz yani, vücudumun böyle artık kendimi tanıyorum. Hemen böyle bir şeye cevap vermesi, yanıt vermesi, böyle bir stres alarmı yapması beni birazcık şaşırtmıyor da değil. Hazırlandıktan sonra görüşürüz. Görüşürüz. Çık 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 çık. Dur kız. Benim bir şey Şimdi güvenliğe doğru gidiyoruz. Taksi çağırdık. Çık çık. Ya bunlar çok zevkli ya. Ben bunları çok seviyorum.
Ay bir dakika. Pek mikro değilim. Ama hani hiç olmamış da.
Evet.
Güneşe gülüşüne nasıl sığdırdım?
Asla çıkaramadım. Heh, burada daha güzel çıkıyor.
Ve en güzel ışık. Gün batımı. Şimdi taksideyiz arkadaşlar. Gidiyoruz şeye doğru, Zuma'ya doğru.
Her şey çok güzel. Hmm. İnan ye ye.
Arkadaşlar şimdi Zuma'dayız. Zar zor masa bulduk ve hızlıca yemeğimizi yiyoruz. Çok da acıkmıştık. Ee, öyle yani, bilmiyorum. Sesim çok gelmiyordur. Burada çok görüntü almayacağım. Görüşürüz. Gel bakayım küçük Barış'ım. Şöyle bir seni görelim. Tatlımız geldi.
Işıltılarımı gör. Hadi yiyelim hadi çok. Bir de şiştim ama Dilan.
Evet. Suflesi bilmem nesi böyle her şey olan bir şey.
Hadi yiyelim.
Çok güzel. Korona morona hak getire. Büyük bir trafik var. Biz de şöyle şimdi iç kısma geldik. Çünkü şu taraf çok kalabalık. Marina kısmı. Ve az önce kimle karşılaştım biliyor musunuz? Lemur'la karşılaştım <laughs> arkadaşlar. Onu mavi saçlarından tanıdım. Ya İrem tanıdı hatta.
Evet.
Ah diyor.
Exatlon'u izlediğim için.
Evet öyle Lemur'la bir merhabalaştık. O da tatile gelmiş arkadaşlarıyla. Işık buradan geliyor diye böyle tutuyorum biraz. Ondan sonra şimdi biz yemeğimizi yedik. Müthiş bir ağırlık çöktü. Üstüne bir bitki çayı falan da içtik. Öyle kalktık. Zaten orası da inanılmaz kalabalıklaştı.
Şiştim, şiştim.
Evet öyle olunca çok kalabalık, çok ses, insan ve aşırı derecede sıcak. Hadi dedik kalkalım şöyle serin serin bir yürüyelim. Bu arada ben küçük bir detay hatırladım. Ben telefonumu düşürdüğüm için büyük ihtimalle bu vlogun öncesi yok yani. O önceki gün <laughs> yok. Aslında çok güzel şeyler yapmıştık ve onları çekmiştim ama e, telefonda da yedeklemediğim için haliyle onu iCloud'a, bilgisayara falan hemen ne bileyim böyle başıma böyle bir şey geleceğini. Büyük ihtimalle yok. Bir sürü şeyim geri alabilecek miyim bilmiyorum. Üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Şimdi dolaşıyoruz. Şöyle bir vitrin şov yapayım size. Böyle vitrinler. Az önce İrem'le Dior'a girdik. Dior ne diyor İrem? on dokuz bin lira diyor bir tane <laughs> bluza.
Bir tane kadın bluz sordu. Ya hadi çantalara falan artık o fiyatı diyorlar da hani.
He hadi çantaya falan neyse.
Bu ne kadar dedi? on dokuz bin lira dedi.
Ömürlük diyorsun alıyorsun ama o <laughs> Allah'ım besini.
Bez ya bez. Ha öyle.
Bu taraf dediğim gibi bir nebze daha sakin. O şurası coşuyor bura. Agency.
Berkay çok sever Agency'yi.
He.
Aşkım.
Küçük Berkay.
Ama girmiyorum.
Girmiyorum.
Çok güzel çıkıyorsun şu an rujunla, biliyor musun?
Berkay'ım.
Megan Fox tarzı. Pure beauty. Bizim İrem'le aramızda esprimiz arkadaşlar. Böyle bir şey görünce çok güzel şey diyoruz. Oh, pure beauty.
Buradan geçelim, bir de ön tarafa bir bakalım. Bir tur atmışalım.
Hadi bir de o tarafa bakalım.
Kaydır, ben öyle yaptım.
Günaydın. İşte böyle hızlı bir giriş.
Korkuyorum.
Korkmazsın hadi.
Yakın.
Atla.
Sikeceğim ya. <laughs> Atladı. Evet, cennet koyundayız şu an. İrem Ay'dan unutulmayacak bir an. <laughs> Harbiden cennet koyu, tam olarak cennet. Ve Mine burada. Günaydın herkese, selam, ben de buradayım. <laughs> İrem'le dün akşam yemekten döndükten sonra otelde böyle birazcık çay kahve bir şeyler içtik.
İrem merdiven bu tarafta.
Biraz televizyon izledik, biraz stalk yaptık. Sonra da uyuduk güzelce. Ee, yine kahvaltıyı kaçırdık. Otelin kahvaltısını hiçbir zaman göremeden gideceğiz galiba. Öğle yemeği yedik. Ondan sonra e, Ramzi'ler, Mine, Oğuz falan geldiler bize. Bu Oğuz'un botu. Şeye gidiyoruz şimdi. Ne, nereye? Ya diğer koya, koyun diğer tarafına, Türkbükü tarafına gidiyoruz yani. Orada da oturacağız. Yani Selma falan da orada. Yani diğer arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz. Bugünü
He he, çekil oradan
Yapma, yapma.
öyle geçireceğiz. Dün kardeş kardeş geçirdik.
yerden tutun ya.
Bugün daha kalabalık geçireceğiz.
Ay yavaş. Şey
İrem çıkmaya çalışıyor. Yardım edin.
Gel.
Geldim geldim.
Çıktığında şu el şeyleri alın geri.
Çıkıyor. Hadi Yaşar.
Benden alın.
Beni Yunanistan.
Çık hadi.
<laughs> Beni geri.
Böyle mi?
Evet, bravo.
Tamam aferin, hadi çık şimdi.
Vay, küçük tat, çok tatlı.
Devam et kaptan.
Hadi kaptan sür. Şu yelken de çok güzel. Dur İrem bir otursun. Bunları da böyle çekiyorum üç dört gündür ama hafıza kartı format istiyor. İnşallah kaydediyordur her şey. Sen yok.
Sen telefonu ne yaptın?
Telefon duruyor işte.
E çalış, arıyor.
Yo, çalışmıyor. İrem'inkini açtım oturum falan.
E biz de seni nereden arıyoruz?
İrem'in hattını, İrem'e taktım hattını. Onun zaten yabancı hat.
Ay süper.
Bir şey yok. Benimkini taktık. İletişim sağ. Onun hattı yok. Benim telefonum yok. Güçlerimizi birleştirdik.
Birleştir.
Evet. Şimdi yine o seksen bire geldik. Ben niye hep İrem'i çekiyorum ya? Bu vlog benim vlogum. Şey, kendimi çektim. Şimdi o seksen birdeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seksen bir. İki tane kahve söyledik. Onları içeceğiz. Otelimizde kahve içmemiştik. Böyle yemek yiyip hemen buraya geldiğimiz için. Bizimkiler de şimdi bir kısmı tavla oynuyor. İşte Selma e, hamile, bebek bekliyor. Biz bunu çok kısa zaman önce öğrendik. Zaten yeni evlenmişlerdi onlar Onur'la. Ee, o yüzden o da biraz böyle odaya dinlenmeye gitmiş ama uyanmış, şimdi yanımıza gelecek. İşte oturacağız Selma ile falan, kız kıza sohbet edeceğiz, dedikodu yapacağız, laflayacağız.
Kayıttasın tekrar buraya basma şöyle.
Tamam.
Ama müzik
Müziğimizi kapatayım. Saat yedi otuz dokuz, yedi kırk beşte aşağıda olmamız lazım. Ama Dilan hazır değil. Neden? Çünkü üç yüz yetmiş beş kere üstünü değiştirdi. Ben hazırım. Size şimdi kombinimi göstereyim. Şöyle geldim. Bakayım. Şöyle midi boy dediğimiz midi boy bir saten gibi bir kumaş olan elbise giyindim. Dilan da siyah etek, siyah bluz ve inci küpeleriyle tamamladığı kombiniyle aramızda.
bunu yaptım. Ama bundan önce bir tane.
Ve onu bekliyorum. Dilan, seni genelde hep ben bekliyorum değil mi? Ama ben her ben Berkay'ı bile bekliyorum mesela, öyle düşün.
Ama ama ben ben kimseden önce hiçbir zaman hazır olmadım.
Ay geldiler.
Tamam.
Alo.
Benim
seksen iki sıfır dokuz.
ne diyor?
Tamam. Tam iniyoruz biz de.
Tamam.
Güvenliğe sordular da girdiler şimdi. Hadi gidelim.
Tamam.
Şimdi Serafina'ya gidiyoruz.
Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Ben kendi geçen vlogumda bahsettim. Biz Berkay'la Miami'deki Serafina'ya gitmiştik.
Ha, o gittiğiniz yer oraydı.
İtalyan restoranı ama hani böyle şey, böyle çok değişik falan gibi aslında değil. Yeri güzel, manzarası güzel, yemekleri de güzel. Ama klasik bir İtalyan restoranına gidiyoruz. Ve Dilan'ı bekliyoruz.
Değil. Ayakkabılarımı giyeceğim.
Ready. Ready.
Evet. Orada görüşürüz.
Orada görüşürüz.
Serafina'ya geldik. Siparişlerimizi verdik. Ondan sonra burası zaten çok güzel bir yer. Ben de böyle ilk defa geliyorum. Göstereyim. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Gösteriyorum. Sen buraya gelmiş miydin Mine daha önce?
Gelmiştim ama çok oldu.
O yüzden bir de bizle gelmek istedim.
Evet.
Selma da burada.
Bir inceler misin şu resmi güzelliği?
Selma yanında burada değil. Şu an burada.
Ne o?
Şu resmi güzelliği bir inceler misin? Al.
Hey. Flocking.
Koluma bak koluma.
İrem de bir yerlere gitti. Kesin fotoğraf falan çekiyordur. O zaman söylüyorsun. Evet. O zor günler, solan güller eskidendi. Geçti. O zaman aşık oldum.
O zor günler, solan günler eskidendi, geçti. O zaman aşık oldum
Üç gecedir oda servisini arıyoruz. Ve İrem artık kanki oldu telefondaki görevliyle. Ve şimdi bize gece yemeği sipariş edecek. Çünkü gece bir şeyler yemeden yatmıyoruz. Ve T V izliyoruz burada. Hangi dizi varsa açıp onu izliyoruz. Sürekli eski diziler oluyor.
Kaçak gelinler.
Kaçak Gelinler oluyor. Efendime söyleyeyim. Mutfağım sesleniyor. Ay geldik böyle canlı müzik falan dinledik, size çektim ya orayı.
Aa süper.
Rujumu çıkardım. Kırmızı ruj da iyi, hoş, güzel de o kadar zor ki.
Tamam. Yok, mercimek çorbası alalım. İki tane ama çok sıcak alalım. Yani kaynar alalım onları.
Fokur fokur olsun.
Yanında ekmek de gönderebilir misiniz? Hem kızarmış hem normal ekmek birazcık. Patates kızartması, parmak patates, elma dilimi değil de. Bence peyniriniz, beyaz peyniriniz var mı?
Kahvaltımı yapıyorum.
Tamam. Biraz beyaz peynir ama yanında birazcık ekmek yani. Hani ekmeğe ihtiyacımız var. Heh, tamam. Başka?
Şey, e, normal yiyecek şeyler sorsana.
Heh. Başka yemek olarak neyiniz var peki? Yani önerebileceğiniz.
Club sandviç vardı herhalde.
Sen peynir ekmek söyledik sandviç.
İrem ya.
Tamam, bir tane de club sandviç ekleyelim.
Tatlıya geç şimdi.
Tamam, bu kadar yemek yeter. Bir de tatlı olarak neyiniz var tatlı? İki mercimek çorbası, parmak patates, beyaz peynir, club sandviç ve ekmek.
Beyaz peynir ve ekmek istedi.
Sabahtan kalanları sayın. Kar beyaz getiriniz.
Kar beyaz.
Kar beyaz ister misin?
Kar beyaz olsun, başka ne var farklı?
Başka ne var kar beyazdan başka?
Kar beyaz diye bir tatları var böyle Hindistan cevizli, muhallebili.
Sütlaç.
Evet.
Tamam, şöyle yapalım. Şimdi bir dilim kar beyaz, yanına bir dilim mozaik, bir tane küçük sütlaç, bir tane şekerpare. Küçük küçük bunlardan.
Tamam, karış. Karış.
E, yoğurtlu bir şey dediniz ya. Yoğurt terimden. Şerbetli baklavanız yok mu?
Yoğurt derim namık. Günaydın, günaydın. Morning sunshine. Hallelujah. Buongiorno. Gidiyoruz. İşte gidiyoruz. İşte her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bunun da bir sonu var. Zaman gitmek vakti. Gelmişse ayrılık zamanı. Neye yarar elvedalar? Söyleyin. Söyle. Söyle neye yarar? Hiçbir şey söyleyemezsin.
Sadece erken uyanmak.
İrem, erken uyanmaktan kastının on bir buçuk olduğunu söyler misin? Yoksa bunu ben mi söyleyeyim? Yoksa gece yediğin o son baklavadan pişman olduğunu mu söyleyeyim? Gece bize öyle bir gece yemeğe geldi ki bunu ben çekmeye utandım. Ama yemeğe hiç utanmadım.
Sen benden çok yedin. Ben çorba içtim.
Sen çorba içtin, yıkıldın, uyudun. Oysa ki ben odamızı boşalttık, valizimizi falan hazırladık. Transferimizi ayarladık. Böyle normal taksi dışında işte transfer şeyleri oluyor. Bodrum, İstanbul'da falan çalışan. Hem oraya inince transferinizi yapabilecek hem de buraya gelince. Ee, tam da bizi getiren, yani havaalanından otele getiren kişi şimdi otelden tekrar havaalanına götürüyor. Aynı kişiye denk geldik. Şans. Bu şekilde. Bu da böyle bir tatildi. Çektiğim görüntülerin ne kadarı telefonumdaydı bilmiyorum ama dönünce telefonumu e, bir tane tamirciye götüreceğim. Bir arkadaşımınki de düşmüş, su almış. Normalde X S'ler bence su geçirmiyor. Öyle hatırlıyorum ben de. Yani bu özelliğini tabii ki kullanmadım. Alıp telefonumu suyun içine sokmadım ama böyle olduğunu biliyoruz. Ama benimki her nasıl olduysa yani bunu geçirdi ve bozuldu. Dönünce tamir ettireceğim önce. Bana Instagram'dan da şey yazan oldu. O kadar işte zengin bir hayat yaşıyorsunuz, geziyorsunuz şey, telefonun suya düşünce böyle mi mızmızlanıyorsun, git yenisini al. Ne? Ne? Bu nasıl bir kafa? Bu nasıl bir kafa? Niye tamir ettirmeyeyim önce telefonumu? Niye, niye gidip de on küsür bin liraya bir telefon almaya uğraşayım? Neden? Her neyse. Bu tarz insanları ciddiye almamayı öğrenmek. Geçmeyen uçuğum. İşte senin için seçtiğim sade tasarımlı bir telefon kabı. Bunu istemez misin? O güzel küçük şık telefon kabını, minimal tasarıma sahip.
Kitap alacaktım ama İstanbul'dan alayım diyordum.
Unutma, az çoktur. İstanbul'dan alırsın ama burada da gezelim. Çünkü havaalanına iki saat erken geldik. Valizleri verdik, check-in'i zaten yapmıştık. O yüzden dolaşıyoruz. Ama ben havaalanına erken gelip vakit geçirmeyi çok seviyorum. Tabii yüzümde maske olmasa daha çok severim. Ama olsun.
Limon aldım, okuruz. Ben seviyorum bunu.
<laughs>
Kıymetlimiz.
Aman tanrım. Kıymetlimiz orada mı? Kitap arıyoruz arkadaşlar. Hem uçakta okumaya başlayalım hem de hep okuyalım diye. Havaalanına iki saat erken gelmişiz ama hiç sıkılmadık yani. Yok, bunu zaten demiştim ya, açmıştım şeyi. Evet, ne çektiğimi ben de unutuyorum. Neyse.
Sayın İrem Ay, İrem Ay diyorum. Evlendiğini unutuyorum. O artık İrem Saner. Şimdi kapımız açıldı. Uçağa doğru gidiyoruz. Ee, inince de eve döneceğimiz aracı falan da ayarladık. Ondan sonra ucuma kendime kitap seçtim. Yolda okuyacağım kitabı. Çok güzel. Tam yolluk. Bu yolda bitecek. Yani bunu bir saate okurum herhalde. O şekilde hadi bakalım gidelim maskelerimizi takıp. Hadi İrem. Hadi.